İşçilik giderlerini düşürmek ama bunun yanında da kaliteyi maksimumuza çıkartmak ve ayrıca da buradan arttırdığımız personeli kalifiye haline getirerek buradaki otomasyon sisteminde kullanma adına bir proje geliştirelim istedik. Kalitenin ve işçilik maliyetlerinin dışında her şeyden önce kalifiye bir personel ekibi katmış oldu. Sortex cihazı tamamen optik okuyuculu, meyve ve sebzelerin bant altından geçerken optik okuyucular marifetiyle ayıklandığı bir cihaz. Tamamen malınızın katma değerini çok yüksek oranlarda arttırıyor. Çünkü bu işlemleri normal koşullarda Sortex optik cihazının olmadığında insan gözlemi veya insan eliyle seçme ve ayıklama yapıyorsunuz. Net olarak baktığınızda hiçbir şekilde Sortex'in kalitesine bir insan yordamıyla, insan gücüyle ulaşamazsınız. Bu tabii sizin kalitenizin artması rekabetçi koşullar içerisinde de sizi bir adım öne çıkartıyor. Maddi olarak fabrikayı destekleyerek daha farklı sektörellerde, daha farklı üretim kapasitelerinde ortaya çıkmanızı sağlıyor ve böylelikle piyasa rekabet koşulları içerisinde daha güvenilir, emin ve rekabetçi bir fabrika halinize getiriyor. Fabrikanın içerisinde aslında bir cihaz toplu halde bir sinerji ortaya koyarak topyekün bütün personelin eğitim seviyesinden tutun da çalışma arzusunu, fabrikanın getirisini komple arttırmış oldu. Güney Marmara Kalkınma Ajansı gibi ajansların en büyük faydası bizlere bu oluyor. Bir an önce katma değer sağlayıp başımızı yukarı kaldırıp başka daha yenilikçi unsurlara bakabilme olanağı sağlıyor.